Canım çok sıkılıyor. Arkadaşımın yanına gideyim. Arada bir arkadaşımın yanına gitmek bana da iyi oluyor. Şu köprüden geçeyim hemen. Arkadaşım iyi çocuk. Seviyorum onu ya. Hemen gideyim arkadaşımla biraz oynayalım. Tık tık tık.
Gel.
Ne yapıyorsun arkadaşım?
İyiyim, sen nasılsın?
Valla ben de iyiyim ya. Öyle dolaşayım dedim. Yeni dükkan açılacakmış, haberin var mı?
Dükkandan haberim yok.
Onun için gelmiştir. Öyle. Sıkıldım ben de. Arada bir gelmek iyi oluyor.
Benim de canım sıkılıyordu zaten.
Evet ya. Seni de bekleriz.
Tep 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 tep.
Birkaç güne gelirim.
Gel.
Merhabalar.
Merhabalar.
Fakir.
Ne oldu?
Sana bir sürprizim var. Köylü duymasın da.
Yemek atar mısın? Acıktım.
Heh, tamam. Köye sana şey vereceğim. Sana bir sürprizim var. Onu yapıp gelelim mi? Gösterişim.
Tamam, yemeği yiyeyim hemen gideriz.
Kö biz gidiyoruz. Biraz sonra geri geliriz, tamam mı?
Akşam oturmasına geri geliriz.
Sana yeni ev de veririz. Gel gel.
Ne oldu?
Sana bir sürpriz yaptırdık.
Ne yaptırdın? Oradaki ne?
Tam boş ver onu, gel. Köprüye gel.
Tamam, geliyorum.
Uzun yol olsun.
Oradakini çok merak ettim şimdi. O üstündeki elmas setten varsa bana da verir misin bir sonra?
Tamam, veririm. Evde vardı, bol elmas var. Al bak, gir içine görürsün.
Ne? Bunları ben çok seviyorum. Ama bunları bana kimse yapmamıştı. Sen yaptın bir tek.
Bu sana köyde dediğim at.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Önemli değil.
Ya çok sevindim şimdi ya.
Bu inek. Burada sen bunları alıp doyurursun.
Çok sevindim.
Atın suyu var burada.
Doyururum. Çok sevindim şimdi ya. Çok teşekkür ederim.
Gel gidelim hemen arkadaşının yanına.
Kimse bana böyle iyilik yapmamıştı.
E, dağa doğru gidelim mi senin eski evine doğru?
Gidelim, gezelim.
Gel koş.
Kimse bana çok iyi, o kadar iyilik yapmamıştı. Sen yaptın ya. Hemen gidelim hadi.
Benim aldığım elbise güzel mi üstümdeki? Çok eskiden almıştım.
Güzel güzel, çok güzel. Elmas seti mi diyorsun?
Yok elmas değil, üstümdeki kıyafet.
Evet, onlar çok güzel.
Abim bana hediye etmişti.
Elmas setin çok elmas setin üstüne çok iyi yakışıyor.
Bir dakika, ben şu köylünün evinde elmas seti çıkarsam. Biraz beni yoruyor da. Sen beni dağa doğru çık, ben geliyorum hemen.
Hemen çıkayım. Tamamdır. Maalesef benim abim yok. Ee, onu tanıyordum ama son günlerde garip olaylardan dolayı onu hiç bir daha göremedim ve evi terk etti.
Peki sizin olduğun, sizin oradan çıkmaya çalıştığınız kuyu vardı ya hani.
Evet.
O neredeydi peki?
O çok uzaklardaydı. Biz önceden de fakirdik.
Tarif edebilir misin yani bana orayı?
Ee, buradan dümdüz gidiyoruz.
Evet.
Sağa dönüyoruz.
Evet.
Orada bir mağara var. O oradan yürüyor.
Oranın solunda bir tane kuyu var değil mi?
Evet.
E ben o kuyuyu hatırlıyordum. Ben de oraya düşmüştüm. Benim de kardeşim vardı.
Evet. Orayı bir incelememiz lazım yarın. Biz o çukura gitmemiz lazım.
Gel bir gidelim, yanıma merdiven aldım ben.
Tamam, gidelim hadi.
Gel koy. Akşam da oluyor ama.
Yapacak bir şey yok.
Peki abinin üstünde bir şey var mıydı? Yani elbise gibi bir şey.
Vardı.
Ne vardı?
Böyle değişik bir elbise, tam hatırlamıyorum.
Elbise mi şapka mı? Deriden bir şapka mı filan mı?
Bir şapka.
Deri...
Neredesin?
Gel buraya gel.
Dağa mı çıktın?
Hı hı. Alttan mı gidecektin sen? Alt taraf zor oluyor be diye ben alt taraftan gelmiyorum.
O kuyuyu öğrenmemiz lazım.
Gel geldim.
Kuyu bu işte.
Bu mu?
Evet.
Ben bu kuyuyu hatırlıyorum. Gel.
Ama nasıl? Nereden hatırlıyorsun?
Bilmiyorum, abimle biz buraya düş kardeşimle buraya düşmüştük. Dediğim kardeşimle. Şapka nasıl bir şeye benziyordu? Gel bir yukarı çıksana, bir şey göstereceğim sana.
Nasıl? Nasıl ben çıkamam ki?
Niye? Koydum merdiven buraya.
Hemen şuradan da zıplayalım. Olmaz, ben çıkamam.
Neden ki?
Ben çünkü parkur yeteneğim yok. Ben bir fakirim.
Abinin var mıydı benim gibi aynı?
Vardı.
Gel yanlara doğru koydum. Bir saniye ben yapayım.
Hemen.
Yaptım. Zıplayarak gel oraya.
Şuradan şöyle zıplayayım.
Hı hı.
Tamam.
Peki şapka şunun gibi bir şeye mi benziyordu?
Evet evet, o şapkaya benziyordu.
Ben de bu şapkayı çok kullandım. Abimle beraber. E, pardon kardeşimle beraber. Ne yazık ki o fakirdi.
Ben de fakirim ama aramızda bir bağ olabilir.
Olabilir.
Yoksa...
Aslında bir yolu var. Bizim dedemizin, senin baban vardı değil mi?
Evet.
Onun bir tane evi olmalı. Piş, piş.
Hmm, ne oluyor? Hatırladım şimdi. Hadi gidelim eve.
Gel buradan diye hatırlıyorum ben. Sen de buradan diye mi hatırlıyorsun?
Evet. Gidelim hemen. Eskiden olabilir ama yaşadığımız için birazcık her yeri hatırlıyorum. Buralarda ben oyun oynardım.
Ben buralarda kardeşimle bisiklet falan sürüyordum. Eski günler gibi hatırlıyorum. Ben bir acıktım, patates ister misin?
Yok, istemem. Hatta isterim ya. At bana biraz.
Gel. Pardon.
Hemen koyayım.
Ana sanki şurada bir ev var.
Nerede?
Önümüzde. Ba- benim bakayım.
Hey, o onu ben hatırlıyorum.
E, ben de annem ve babamın evine benziyor.
Evet. Hemen gidelim oraya.
Senin abinin yatağı hangi renkti?
Orada ben kalıyorum.
Ben de burada kalıyordum.
Mavi.
Senin yatağın kırmızıydı benim kardeşimin yatağı. Benimki de maviydi. Gel hemen bakalım. Hmm, çok dökülmüş annem ve babamın evi.
Çok yıllar geçti. Şunlara baksanıza.
Ana, evet bu benim odam. Çok ne güzel yatardım burada.
Hadi be oradan, benim odam ora.
Ya atma ya, bura benim odam.
Şu sandığa bakalım, acaba ne var? Bir şey yok.
Benim odam bura.
Hayır ya. Ama
Benim kardeşim burada yatıyordu. Ben ranzanın üstünde yatıyordum. Hep bana derdi. Abi lütfen ben ranzada yatayım diye.
ama nasıl olur? Burada ben yatıyorum, ben biliyorum. Aa, sıkıştık ya.
Nasıl sen? E, bura benim, hatırlıyorum ben. Ben burada az mı kaldım? Bura bizim sobamızdı.
Yoksa yoksa kardeş miyiz?
Olabilir.
Sen benim abim misin? Üstünü çıkart bir bakayım. Daha yeni şapkanı gibi de.
Daha yeni şapkama ben... Daha yeni şapkam... Neden ki? Ama abinin şeyi var mıydı?
Ne kıvırtıyorsun be? Giy işte.
Ne lan?
Ne oldu?
Kıvırtma. Giy şu şapkanı işte.
Yok ki şapkam.
Var şapkan. Of, nasıl ya? Nasıl olmaz?
Ama peki annem ve babanın ismini sen hatırlıyor musun sen?
Evet. Biri Mesut, biri
Neydi adları? Benim annem ve
biri aklıma gelmiyor.
Merve'ydi benim annemin adı.
Evet, Merve, Merve, Merve. Hadi be oradan.
Nasıl oluyor? Biz kuzen miyiz? Ya döveceğim ha.
Kardeş miyiz?
Kılıcı çakacağım ağzına.
Demek ki biz kardeşiz.
Lan be. Nasıl ya?
Şapkanı giy. Şapkanı giy.
Ama şapkamı giyerek ben daralıyordum. Hiç güzel o yakışmıyordu bana. Şapkamı mı giyeyim? Neden ki?
Evet giy. Şurada yemek yiyeyim biraz da, ben acıktım.
Al giydim. Şu şapkaydan mı bahsediyorsun?
Evet, o benim abimde de vardı. Hem de o dünyada bir tane vardı. Sen onu nereden buldun?
Acaba o, o bu benim hep bu bende hep vardı. Evimde hep saklardım bunu.
Abi, yoksa sen misin? Yıllar önce kaybolup giden sen. Çukura sen düşmüştün, ben düşmüştüm.
Ben kay Peki abi nereye gidiyorum demişti. Köye markete mi gidiyorum demişti.
Evet.
Evet, ben de kardeşime bir şey bulmak için gittim ama orada bir tane sandık buldum ve zengin olmuştum. Ve sonra kardeşime oraya bakmaya gittiğimde kardeşimi geri bulamamıştım asla.
Ku- kuyuya ben düşmüştüm.
Ben de düşmüştüm.
Abim geldi beni kurtarmak için.
Tırmanmıştım onu. Ama sonra akşam olduğunda ben odun aramaya gittim ve kardeşimi orada bulamamıştım. Ne yazık ki.
Ne yapacağız biz? Kardeşiz sanırım.
Bir dakika. Bizim köylüler bizi tanıyordu aslında. Biz küçüklükten beri onlarda yaşadık, hatırlıyorum ben.
Evet, köylülere gidelim.
Gel onlara soralım. Bilse bilse onlar bilir.
Oh be. Kö Tamam hadi gel.
Mahmut abiye soralım gel. Mahmut abi, dursana bir.
Ne oldu?
Efendim yeğenim.
Mahmut abi, biz kardeş miyiz siz biliyor musunuz?
Evet yeğenim, kardeşsiniz.
Öyle mi? Nereden biliyorsunuz peki siz?
Ama nasıl?
Markete mi gelmiştim ben?
Evet yeğenim, markete gelmişti.
Evet, şu fakirin fakirin abisi de markete gelmiş. Kardeş olabilirmişiz biz. Köylüler siz ne bakıyorsunuz be, gidin.
Tamam abi, gidiyoruz, vurma.
Tamam abi. Sağ ol bunu söylediğin için.